Herkese selam, ben Rubi. Bugün sizlerle birlikte JOYSTİCK ile ink game'i bitirmeye çalışıyoruz. Ama arkadaşlar kamerayı sabitleyemediğim için arkadaşlar e, ileriki zamanlarda e, kamera yok. Hadi o zaman videomuza geçelim. JOYSTİCK ile oynamak bayağı bir zor olacak arkadaşlar. Sağ aşağıda da gördüğünüz gibi e, ayarlar yazıyor işte, aksiyon, zıplama. E, zıplama şöyle A'ya bastım mı bu e, geri oluyor falan işte. Şöyle bir arkadaşlarım, takipçiler var. Şöyle koşmak için basılı tutmam lazım. Bu biraz bayağı bir zor. Hatta şöyle bir şey var arkadaşlar, joystick'te ben ekranı döndüremiyorum. Yani ekran dönmüyor. Sadece arkadaşlar koşabiliyorum. Bir de her Q falan basabiliyorum. İşte yetenekleri basabiliyorum. Onun dışında ya ekranı döndüremiyorum. Sadece şöyle bir bakış açısına geçebiliyorum. Bu kadar. Yeşil ışık, kırmızı ışık başladı. Şöyle koşuyorum. Bayağı bir zor ya joystick'le oynamak. Etrafımı dönemiyorum falan. Bayağı bir zor olacak. Koşamıyorum. Bazen bug'a giriyor. Hayır. Şöyle bir arkadaş arkadaşlar yanıma geldi. Yardım etti bana. Teşekkürler. Acaba ip atlamada nasıl yapacağım ya? W falan basamıyorum ya. Mesela sarsıtsam A D basamayacağım. Nasıl olacak onu merak ediyorum. Oraya kadar gelebilirsem arkadaşlar. Yeşil ışık kırmızı ışığı geçtim arkadaşlar. Sıradaki oyunda görüşürüz. Arkadaşlar şimdi aklıma geldi de ben şeker kırmada nasıl yapacağım? Gerçi mouse'la yapabilirim. Sonuçta joystick'le oynayacağız ya. Sonuçta arkadaşlar mouse yasak değil. Bu arada böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. on like'da arkadaşlar yeni bölümü gelecek. Şöyle bakalım bizim şansımıza ne denk gelecek. Burada yukarıda bakalım. Evet. Ne? Ciddi mi? Bunu hiç yapmadım bu arada ink game boyunca. Hiç gelmedi. Yapıyorum arkadaşlar. Bitti. O zaman sıradaki elde görüşürüz. Böyle bir hemen yemeğimizi alalım. Ee, arkadaşlar kusura bakmayın da e, ben arkalarda böyle kaçacağım. Bu arada ekran hala dönmüyor joystickle. Mouse'la da böyle çevirdim mi duruyorsunuz nedense. Arkaya doğru kaçacağım ben arkadaşlar.
Arkadaşlar aslında kaçmam gerek yok, çözdüm. X'e bastım mı oluyor arkadaşlar, vurabiliyoruz şöyle. Ama ekran dönmüyor, o sıkıntı. Arkadaşlar maalesef ki öldük. Kaçamadık joystick'le. Arkadaşlar joystick'le daha fazla e, oynayamam. E, çünkü bayağı zor. Ama bu videoya e, on beş like gelirse arkadaşlar Luni ile arkadaşlar beraber joystick'le arkadaşlar oyunu kazanmaya çalışacağız. Hadi o zaman arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.